Bayağı bir bomba lazım. Onlar da hemen atacak.
Hmm.
Haberiniz olsun.
Çatıda olabilir.
Bende 3 tane var. Diğer bina herhalde bunlar.
İnşallah öyledir.
İnşallah.
Beyler çekin bombaları, direkt bomba çek. Bak hemen attılar.
Oha daha gelmedi.
Abo adam buraya. Lan biz daha düşünmedik buraya geleceğimizi.
Aynen baksana. Fulluyorlar ha. Bence dışarıda duralım birazcık. Ev de olacak yani. Bomba da olacak burası. Serkan.
Kilise de var.
Aynen gel gel.
Hı hı.
Bunların bombasını bir bitirelim biz.
Hmm.
Sislesenize ya.
Ben çatıdayım.
Adamları sisleyelim.
Şu an hiçbir sıkıntı yok.
Heh. Tamam kanka. Sen alırsın ufaktan zaten.
Arkanda adam.
Bir baygın kanka. Bir baygın.
Ya abi ben orada değilim ama niye?
Altına gireyim mi?
Kanka baygın arkaya atladı baygın.
Altına girmem lazım.
Şöyle atsam belki uçar.
Bence alt katta adam var ya Sait. Alt katta adam var benim.
Kanka üstten giriyorum ben o zaman. Şöyle mesela Ersin. Baygın var.
Dikkat et. Dikkat et ama. Tamam mı?
Tamam.
Sait yanındayım.
Şöyle geldim ben, bekliyorum size.
Kilise bizi görmesin de.
Bir baygın daha versin.
Tamam geldim. Geldim geldim.
Bomba atıyor.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Finish.
Bitti mi? Tamam.
Ay çok korktum ya.
Kafa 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 kafa.
Bizde balon var ya dedim karşı çatıya uçalım.
Hmm.
Bu da bir yayıncı ekip kardeşlerimizden. Bakayım neler getirmişler.
Allah Allah.
Tabi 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 tabi.
I got supplies.
Kardeşim turnuva scrim haberi görüyoruz.
Oy Ersin nasıl söylemedin ya?
Dikey nerede?
Destek daha var.
Bilsek direkt ben baygın verdiğin gibi koşardım peşine.
<laughs> Ekmek diye mi? <laughs>
<laughs>
TikTok müziğini açmıştım bilseydin. Sen söylemedin ki onu.
Beyler bir lazer lazım ya.
Bomba var bende.
Kilise üste çıkıyor.
Gel.
Benim MK'm için.
Beyler şeyde üçlü var garajın orada.
Bu da.
Eyvallah.
Mavi de beyler mavi. Ya bir adamı sıktırmadı ya. Ayına bak ya.
Ah be, sniper şimdi olacaktı.
Hain. Ersin vereyim sana hemen.